Vietnam'dan güzel bir sabahtan herkese Xin chào, iyi yaşa abi. <laughs> Ne hapşurdu dayı be. Herkese xin chào arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Keyfi yerindedir, sağlığı yerindedir. Şu an Vietnam'ın Vinh Hung isminde bir kasabasındayım. Burada yerel bir pazar var. Şu an tam olarak önümüzde duran pazara adını göstereceğim. Chau Bau Sai diye bir pazar arkadaşlar. Biliyorsunuz Vietnam'a geldiğimden beri söylemişimdir bir önceki videolarda. Burada ilginç pazarlar var. Onları aramaya çalışıyorum, bulmaya çalışıyorum. Yerel pazarlar kuruyorlar. Bu yerel pazarlarda ilginç hayvanlar satıyorlar. Bizim tüketmediğimiz, bizim kültürümüze biraz garip gelen, ilginç gelen hayvanlar. Mesela faredir, yılandır, köpektir gibi. Ama bunların hepsinin birlikte satıldığı böyle kalabalık bir pazar, yerel bir pazar arıyordum. Sanırım buldum. Hello, xin chào. Vinh Hung ismindeki bu kasabada bulabileceğimi söylediler. Ben de Ho Chi Minh şehrinden ayrıldım ve buraya geldim. Şimdi bu pazara giriş yapmış bulunuyoruz. Ama ve lakin o kısmı nasıl bulacağım bilmiyorum. Geze geze bulacağız. Değişik bir kültür, ilginç bir kültür. Sizlere göstermek istedim bunu. Nasıl geldim buraya onu da anlatayım. Ho Chi Minh'den 628 nolu belediye otobüsüne binip Ta'an otobüs terminaline gittim. Ta'an otobüs terminalinden, bu arada onun fiyatı 30 dong tuttu. Ta'an'dan da Vinh Hung'a gelen, Hung, neydi adı bunu? Vinh Hung muydu? Öyle bir şey, öyle telaffuz ediliyor sanırım. Buraya gelen direkt otobüsler var. Günde sanırım bir kere mi iki kere mi ne kalkıyor. Ona bindim. Ona 70 dong. Toplamda 4 dolar ödeyerek geldim buraya. Şu an Kamboçya sınırındayız. Buradan sınırın diğer tarafına geçiş yok. Ama karşı taraf Kamboçya. Yani şöyle elimi sınır düşünün. Şu taraf Vietnam, bu taraf Kamboçya. <laughs> Hello, dur ablalar. Hello diye bağırıyor. <laughs> Xin chào, hello. How are you? How are you? Good. <laughs> Bu ne? Ha, yumurta mı? <laughs> Hello, how are you? Bu abla bağırdı. <laughs> Ne satıyormuş? Ha, noodle. Noodle tarzı şeyler satıyorlar böyle. Çorbalara koyuyorlar işte bunları. O şekilde yiyorlar. Burada ne var? Burada balıklar var. Balıklar var burada. Abla, is there snake? Snake? <laughs> Is there snake? Snake. Abla bundan daha iyi anlatamam ya yılanı. <laughs>
Mà bạn đi chứ
<laughs> Neyse biz bu tarafa doğru gidelim. Thank you. Come on. Buraya dün geldim ben. Akşama doğruydu. Abi beni gören yolda sanki anasını babasını görmüş gibi bir seviniyor, bir seviniyor. Şurada yılan balığı gördüm. Bir oraya bakalım. Turist gelmiyor sanırım buraya, o yüzden turist görünce böyle bir şey yapıyorlar, mutlu oluyorlar ya. Çık aslanım çık. Çık kurtar kendini. İşte yılan balığı da çeşitli farklı balıklarda vesairelerde satılıyor. Mesela bakın burada da bir garip bir balık var. Burada kurbağa var. Şöyle tekrar bir yılan balığını göstereyim. Burada kurbağalar var. Çok seviyorlar ya. Kurbağa etidir, yılan etidir filan. Bayağı seviyorlar. Burada böyle farklı büyük büyük balıklar var. İyi yaşa. Bugün de herkes hapşırıyor ha. Sabah şeyi mi oldu, ne oldu? O orada şey yapıyor arkada. Yakmış sanırım, kokusu geliyor. Yakmış sanırım, tüylerini böyle bir makineyle yoluyor. Şöyle bakıyorum da yılan mılan bir şey var mı diye. Hepsi canlı. Hepsi canlı. Xin chào, hello. Burada böyle tavuktur, tavuk ayağı. Çok seviyorlar tavuk ayağını. Çorbalarını falan içine koyuyorlar, yiyorlar. İlk Irak'ta yemiştim ben. Aradığımızı bulduk. Eyvah eyvah, tipe bak. Eyvah eyvah. <laughs> Oo dayı ne yapıyorsun? Ayda. Şöyle tutsana abi. <laughs> Baksana. Abi hiç korkusuz bir şekilde aldı ya. Aldı şöyle. Gösterdi bana sağ olsun. Ya bunun için geldim ya. Böyle kafes kafes. Şöyle görüyorsunuz bunlar boş. Satıyorlarmış burada. Ve bunu do you eat? Eat food?
Này hả?
Snake eat?
Này rắn hổ hành, Việt Nam rắn hổ hành.
Rangohan.
Hổ hành.
Eat. Yiyor musunuz?
Tăng à.
Bu. Ha.
Người ta làm nhiều món lắm.
No eat.
Như là hầm hay Băm sao.
Ha, anlamadım, bir şey diyor da yiyorlardır diye düşünüyorum açıkçası. Baksana. Kan donduran bir hayvan ya.
Rắn này rắn hổ hành nè.
Dışarıya dil atıyorlar. Tıs.
Còn này là rắn trung.
Aa, burada da var. Ay, ben onu görmedim ya. Aa, bu farklı. Baksanıza desenlerine. Bu farklı.
Rắn trung.
Kafası nerede, kuyruğu nerede göremiyorum şimdi, atlar matlar. Ben çok çekiniyorum yılandan ya. Bilmiyorum siz seviyor musunuz ama ben çok çekiniyorum yılandan. Dayı sanki sebze meyve alıyor ha. Aa, şu çok güzelmiş. Baksanıza rengine. Beyaz. Oo. Hemen yılanların yanında da fareler var arkadaşlar. Fare de yiyorlar. Yani birkaç gün önce çok tatsız bir şeye denk geldim.
Nè con chuột. Mickey.
Miteyn.
Mickey.
Miteyn. Tamam, mitey diyorlar galiba fareye. Bunları nasıl öldürüyorlar biliyor musunuz? Atıyorum ben burada müşteriyim, tamam mı? Fare almak istiyorum. Diyorum ki işte 5 tane fare ver. Tutuyor kuyruğundan yere atıyor. Tutuyor kuyruğundan yere atıyor. Hayvanlar sersemliyor. Bazılarının beyni meyni patlıyor. Hemen ayaklarını kuyruğunu kesiyor. Nereden tutuyor bilmiyorum ama bir yerden tutuyor böyle cart diye derisini komple çıkartıyor ve et parçası kalıyor. Ama bu arada hayvan canlı. Tir tir titriyor böyle. Görüyorsunuz onu. Buna denk geldim ben birkaç gün önce. Ve hiç beklemiyordum öyle bir şey yapacağını. İnanılmaz etkileyici bir olaydı yani. Böyle hala midem kalkıyor aklıma geldikçe. Çok ilginç ya. Bunları işte yakalıyorlar. Bazen büyük yılanlar oluyormuş. Onları yemiyorlarmış. Besliyorlarmış şeylerle, farelerle. Yani aslında kedi köpek besler gibi yılan besliyorlarmış. Is there more? O tarafta. Thank you, thank you, come on. Ya ben İngilizce konuşuyorum da hiç İngilizce konuşmama da gerek yok ki, anlamıyorlar çünkü. En fazla hello, how are you? Bu kadar. Aa bak. Burada yılanların devamı var. Ya oğlum bir yerden çıkar mı kar diye bir tedirginim ha. Bir tanesi kaçmıştır, dışarıda unutmuşlardır. Şimdi diyeceksin ki niye korkuyorsun? Yani korkuyorsan niye geldin? Ama görmek istiyor insan. Çok ilginç hayvan ya. Böyle kafeslerde satıyorlar. Hello, xin chào. Kiloyla satıyorlar sanırım. Üzerinde şey var. Tartı var. Ne kadar istiyorsanız o kadar alıp gidebiliyorsunuz. Ama şeyi var mı acaba? Hani şu tür yılan daha lezzetlidir dedikleri bir şey var mı acaba? Onu bilmiyorum. Hemen arkasında da böyle kurutulmuş, baharatlanmış, acı soslanmış balıklar var.
Bize çok garip geliyor ama buradaki kültür bu yani, yapacak bir şey yok. Baksana. Aha aldı abla bak mesela. Şimdi kameraya çekmeyeyim bu kısmı. Bu abi büyük ihtimalle geldi alışveriş yapmak için. Ha bak abla vurmaya başladı. Bak vurdu, eliyle kemiklerini kırdı bir de. Ulan onu nasıl yaptın ya? Oo tezgah doluymuş zaten ya. Ay yine bir kötü oldum ya. Neyse ben gidiyorum buradan. Aa, hayvanın her yeri kan içinde. Titriyor bir de ya. Of. Yani bize vahşilik geliyor. Yalan değil, bana da şu an şey geliyor. Öldürüş biçimi. Ya bir dakika, nereye gideceğim ona bir karar vereyim de şuradan devam edeyim. Ya tamam mesela farklı etler yeniyor dünyada. Ona ben karar veremem kim ne yiyecek kim ne yemeyecek. Benim haddime değil. Ama hayvana eziyet eder gibi böyle canını alıyorlar. Hello. Yani belki tartıştığınız zaman kendi içinizde bir tavuğu yemekle bir fareyi, yılanı yemek arasında çok bir fark olmayabilir. Çünkü bunların kültürü bu. Belki tavuğa rahat ulaşamıyordu zamanında. Böcek möcek yemeye başladılar, fare yemeye başladılar. Öyle düşünüyor insan. Bak şu makineyle tüylerini yoluyor abla. Hello, xin chào. Ve burada hep böyle bütün satıyorlar. Ya kafasını bile koparmıyor ki kullanıyorlardır bir şey büyük ihtimalle. Hello, xin chào. How are you? <laughs> Burada da böyle bir sürü çeşit çeşit etler var. Ya o öldürüş biçimi insanı bir tuhaf yapıyor ve sinirlendiriyor baktığınız zaman. Yoksa benim haddime değil yani şunu ye bunu yeme demem ya. Yılanlar dışarıda, yani pazarın dış kısmında, iç kısmında genelde balık malık var, sebze var. Orada bir şeyleri boğazlıyorlar yine. <laughs> Ya cidden attı direkt, oy. Oo, attı direkt hayvanı kaynar suyun içine. Canlı canlı attı lan. Hayda. <laughs> Böyle pazarları gezince cidden hassassanız eğer sizi etkileyebilecek şeyler görebiliyorsunuz yani olaylar görebiliyorsunuz. O mesela ben o fare olayını hiç unutmayacağım yani. Ben çok etkilenmem ama o çok ekstrem bir şey oldu ya. Bizim Pelenk'le birlikteydik o zaman. Pelenk'i tanıyorsunuz videolardan. Dedim ki ben hayatım boyunca hiç Kurban Bayramı'nda öyle bir hayvanın, bir canlının kesilişini izlemedim yani, sevmem çünkü. Ama buna denk gelmek biraz şey oldu. Harbiden o çok kötü oldu zaten. Kustu mustu çocuk. Bir de şöyle şeyler satıyorlar. Bizim böyle çerezdir, atıştırmalıktır tarzı şeyler. Onları da göstereyim bir yandan. Bir şeyimiz, modumuz <laughs> değişsin. Dedim ama bu çok fenaydı ya. Pelenk bayağı kötü oldu. Böyle 2 saat kendine gelemedi çocuk.
Sao cũng được.
Mango. Bu greyfurt tarzı bir meyve. Mandalin var. Olgunlaşmış mango var. Şu da çok güzel, böyle elmamsı bir şey bu. O kadar hoş bir tadı var ki bunu yıkıyorsun, kıtır kıtır yiyorsun. Burada böyle bir mum çeşit yeşillik, sebze. Yemekleri sebzeli yapıyorlar. Yani şu tarz böyle yeşillikleri çok kullanıyorlar. Bazıları çok keskin tada sahip. Benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası ama gittiğiniz ülkede oranın yerel yemeklerini denemeniz keyifli oluyor, güzel oluyor yani beğenseniz de beğenmeseniz de. Burada da çeşit çeşit pirinçler var. 3-5 kelime İngilizce bilen olsa sohbet etmeyi çok istiyorum ya. O yılan olayını sormak istiyorum da kimse İngilizce bilmiyor. Vietnamca'da bende iki kelime var. Xin chào merhaba demek, Cảm ơn teşekkür ederim demek. Başka yok. Bak mesela abimiz diyecektim, ablamız böyle tavuk satıyor. Hello. Abla burada tavuk çorbası satıyor. Yani bir çorba yapmış. İçerisine hemen sebze koyuyor, tavuk parçaları koyuyor, hazırlıyor, veriyor. Tezgahta. Ekmeğinde. Pazar bitti, bu kadar. Şu yılanlara bir daha bakacağım ben ya.
Chắc cổ à. <laughs>
<laughs>
Nhà cầm không? Dám. Nhiều lắm.
Abla sen tutabiliyor musun? <laughs>
Đây, đây nữa.
Ya şu çok ilginç ya. Şu saldırıyor mu acaba? Bir şeyler yapıyor ama.
Coi nè.
Isırdı galiba. Abi resmen oynuyor yılanla oyuncak gibi ya. Can I? Abi çok güzel ya. Gerçekten çok güzel bir derisi var. Gerçekten çok güzel bir derisi var. Harbiden asil bir hayvan ama işte ürkütücü bir hayvan. Come on, come on. Ha. <laughs> Abi poz veriyor. <laughs>
Coi chung đã luôn. À mày cũng nhung.
Bakın burada minik bir dostumuz var. Kafese koymuşlar, su ve yiyecek de koymuşlar yanına. Abi dedim bunu yiyor musunuz? Böyle beden diliyle anlattım. Dedim bu yemek için mi dedim. Şöyle bir baktı, no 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 yaptı böyle, yemek için değil dedi. Büyük ihtimalle beslemek için. Ekvador'da da gördüm, beslemek için köpek satıyorlardı pazarlarda. Yavru köpekler satıyorlardı. İnsanlar onu satın alıyor ve evinde bahçesinde besliyor. Ama şimdi burada köpek yendiğini bizzat gördüğüm için bir soru işareti olmadı değil kafamda. Ama abimize güveniyorum ya. Yalan söylemez diye düşünüyorum. Buranın bel kemiği motorlar. Nereye giderseniz gidin hayat kurtarıyor. Yani arabayla trafiğe çıktığınız zaman yol alamıyorsunuz. Çünkü o kadar çok motor var ki böyle balık sürüsü halinde ilerliyorlar. Gideceğiniz yere daha hızlı varıyorsunuz. Pazar burasıydı ya. Şöyle göstermiş olayım. Gelmek isteyenler için ola ki böyle bir kültür görmek istediniz. Nasıl gelindiğini de anlattım. Adını da verdim buranın. Haritada koyarım arkadaşlar. Tam olarak nerede olduğunu da görürsünüz. Geçen neredeydi ya? Kamboçya'daydı. Bir tane darı yedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya şu ana kadar en lezzetli darıyı Peru'da yedim. Yalan yok. Çokla diyorlar. İnanılmaz lezzetli. Böyle bir tat hayatınızda bir darıdan almamışsınızdır. Dolu dolu, etli etli. Ama geçenlerde işte o Kamboçya'dayken yediğim darıyı unutmuyorum. Hala aklımda yani. Bildiğin süt. Bildiğin süt yani. Böyle bir tat olamaz. Bu tarz tezgahlarda tavuk, ördek vesaire bir şeyler satıyorlar arkadaşlar. Ablamız bazı kısımlarını ayırmış. Bunlardan sandviç yapıyor. Eğer bütün isterseniz bütün de alabiliyorsunuz. Bir parçasını isterseniz burada hemen bölüyor, parçalıyor, veriyor size. İşte acı sosudur, soya sosudur vesaire hemen burada. Belki pilavı da vardır. Lapa pilav da genelde veriyorlar. Şöyle chopstick'inizi veriyor. Baharatınızı falan alıyorsunuz. Afiyetle yiyorsunuz. Bakın orada sebzeyi de hazırladı. Büyük ihtimalle sandviç hazırlayacak şimdi. Ablanın şapkası çok güzel ya. Bundan bir tane istiyorum da gidene kadar büyük ihtimalle Türkiye'ye mahvolur. O yüzden almayacağım. Genelde insanlar bu tarz yerlerden yiyecek alıyorlar. Sokak lezzeti. Banh mi de çok satan var. O da sandviç oluyor. Burada abimiz tozu dumana katmış. Xin chào. Vantilatörü koymuş, sokağa veriyor bak. Ticari zeka. Sokağa veriyor bütün dumanı, insanların canı çekiyor. Çok da güzel koktu bu arada.
Ördektir, tavuktur. Böyle cızbız yapıyorlar arkadaşlar. Odun ateşinde, kömür ateşinde. Bu şekilde böyle bütün olarak pişiriyor. Daha sonrasında siz isterseniz bir parçasını alıyorsunuz, isterseniz hepsini alıp yiyorsunuz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Lezzetlidir ama çok güzel sosa buluyorlar. Ama bir sos var çok tatlı böyle, o hoşuma gitmiyor. Acı sos çok güzel. Çünkü acıları şey değil, böyle dandik acı değil, kaliteli. O yüzden o şey bir tat bırakıyor ağzınızda. Yoğun, lezzetli, güzel bir tat bırakıyor ağzınızda. <laughs> Xin chào, xin chào.
Xin chào.
How are you? Good?
Good.
Good? Hello. You good? <laughs>
Lấy ghế.
Abi hiç dil olmaması çok kötü bir şey işte ya. 3-5 kelime bir şey konuşmak isterdim ya bu grupla. İhtiyar heyetiyle vallahi burada toplanmışlar.
Nước nào?
Burak, Türkiye, Turkey.
Ông bị chết liền.
Dayı benim üstümden espri yapıyor ha. I'm from Turkey.
Nói người Việt Nam quý khách.
Dur. Dur abi çeviriden.
Người Việt Nam quý khách.
Türkiye'den geldim.
Đấy.
Tôi đến từ Thổ Nhĩ Kỳ.
À. Đây kỳ.
Vietnam'da seyahat ediyorum.
Tôi đang đi du lịch ở Việt Nam.
Tôi đang đi du lịch ở Việt Nam.
Rồi nói Việt Nam quý khách. Việt Nam quý khách.
Hỏi bao nhiêu tuổi? Hỏi bao nhiêu tuổi?
Người Việt Nam quý khách, người lạ.
Vietnam halkı yabancılara saygı duyar. Yes, yes. I love Vietnam. <laughs>
Hỏi bao nhiêu tuổi? Hỏi bao nhiêu tuổi?
Sağ ol abla. Abla da şey satıyor. Kazı kazan, işte şans oyunu. Burada büyük ikramiye falan var.
Quảng cáo giùm.
Ben gidiyorum abla, benlik değil o.
Đang quảng cáo số giùm.
<laughs>
<laughs>
Buranın nüfusu kaç?
Dân số của nơi này là bao nhiêu?
Dân số của nơi này là bao nhiêu?
Hả?
Dân số của nơi này là bao nhiêu?
Dân số nơi này bao nhiêu? Dân số ở huyện hả?
Không năm, không biết.
Không biết.
Bilmiyorlar. Nüfusunu sordum da bilmiyorlar.
Về đây quen của ai?
Hỏi về đây.
Kimi tanıyorsun?
Đi du lịch cái đây.
Kimseyi. I know Ho Chi Minh.
Đi du lịch.
Ho Chi Minh.
Vô mình.
<laughs> Kimi tanıyorsun diye sordu
Hỏi chi vậy?
Sao mấy tuổi khác ta làm gì?
direkt. Ulusal kahramanı söyledim. Başka tanıdığım biri yok vallahi Vietnam'dan. Ho Chi Minh dedemizi tanıyoruz.
Cái gì thế nọ nghe thấy tuổi chi?
Okay, thank you. Come on.
Điều.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Genelde böyle oturuyorlar. Ya çay içiyorlar ya kahve. O içtikleri papatya çayı. O papatya çayı da bu arada büyük ihtimalle önceden bir şey içmiş olabilirler ya da onu direkt söylemiş de olabilirler. Bu da bir ihtimal. Mesela gittiğiniz bir yere Vietnam'da bir sipariş verdiniz, hemen papatya çayı geliyor ücretsiz bir şekilde. Sıcak veyahut da soğuk. Genelde sıcak getiriyorlar ama. Ya da işte normal papatya çayını getiriyor, buzlu bardak getiriyor yanına. Hani ikram, yanında ikram, öyle düşünün. Bize nasıl çay ikram edilir öyle. Ama işte şey getiriyor, böyle fincanlarla değil de sürahilerle getiriyorlar. Fincanla getiriyor diyecektim bir an. Hello, xin chào. Sıcakkanlı buranın insanı ama tek sıkıntı işte harbiden dil tutturamıyorsunuz yani. Anca çeviri. Anca çeviri. Hello, xin chào. Xin chào. Şu an kasabadaki tek turist benim, o yüzden ilgi odağıyım dünden beri. Sağ olsunlar, her gören selam veriyor, el sallıyor, gülüyor.
Wifi.
Wi-Fi <laughs> Wi-Fi kötü.
Có. Có mà yếu.
My channel.
Vâng vâng.
Ah. <laughs> Thank you, thank you. Come on. Come on. <laughs> Kamerayı gördü de abi. Burada güvenlik görevlisi sanırım. YouTuber dedi, YouTuber dedim. Kanalın adını istedi. Verdim, izlesin kendini. Burası çok sakin ya. Bayağı sakin bir kasaba burası. Burası ana cadde. Genelde sadece motor trafiği görüyorsunuz burada. Sağlı sollu dükkanlar var, restoranlar var. Ama asıl kalabalık pazarın orada. Bir de sanırım erken vakit olduğu için insanlar işteler şu an, çalışıyorlar. O yüzden de sokaklar boş olabilir. Burası da benim kaldığım yer. Birkaç tane böyle şey gördüm haritada, otel. Ama bir tek bura açıktı. Büyük ihtimalle buraya çalışmaya gelenler burada kalıyorlar. Turistik bir bölge değil çünkü, ya da yerel halkın, yerli turistin de gelebileceği bir bölge değil. Bir şey yok yani. Büyük ihtimalle burada bir atıyorum inşaat oldu, bir çalışma oldu. Onlar geliyor kalıyor. Hello, xin chào. Otobüsün saatini sorayım da ona göre çıkayım. Erkenden çıkmaya gerek yok, hava sıcak. Heh. Ablam öğrendi ya.
Đi về đâu?
Kaçta? Nereye? Nereye gidiyorum? Tan.
Sài Gòn.
Tan.
Sài Gòn.
Ah, Saigon. Aha, Saigon, Saigon.
Sài Gòn. À. Mấy giờ cũng có hết.
Burada numara var abla. Buradan arayabilirsen çok sevinirim vallahi. Telefon.
9 9.
Telefon.
Ở xe này xe Chí Cường hả em?
Xe em chạy Long An Khánh Hưng, xe buýt.
Này xe buýt nè, ông Tây nè, ông nói đi đi mà ông đi Sài Gòn hay gì nè. Mấy giờ em mấy giờ chạy?
Xe của em chỉ chạy Vĩnh Hưng Long An này nghe, chứ không có đi tới Sài Gòn.
Chuyến 12 giờ 20. Ừ.
Aa,
Được không?
The Hub.
12 giờ 20.
Is 12 mi?
Ừ.
Terminal.
Ừ.
Okay. Birazcık cebelleştim ama çözdük işi arkadaşlar. Burada ayakkabıları çıkartıyorsunuz. Öyle giriyorsunuz içeri. Anahtarı aldım. Aldım. Şöyle açalım hemen kapımızı. Kaldığım yeri de göstereyim sizlere. Burada kalıyorum tek başıma. Şöyle ayakkabımızı da alalım. Bir tane çift kişilik yatak var. Bir tane tek kişilik yatak var. Burada penceremiz var, klimamız var, televizyonumuz var. Burada da tuvalet banyo var. Ne kadar verdim buraya? 200 dong verdim. İşte 6 küsür dolar falan bir şey yapıyor. Yanlış hesaplamıyor isem. Kasabadan ayrılıyorum artık. Terminal buraya birkaç sokak ötede. Şurası terminal. Saatini öğrendim, otobüsün 12'yi 20 geçe kalkacakmış. Ona yetişmek istiyorum. Saat şu an kaç? 11.47. Bu arada Viettel isminde bir şey var burada. Telekomünikasyon şirketi var. Onun hattını aldım. Ne kadar ödedim ya? 300 bin dong ödedim sanırım. Günlük 10 GB internet veriyor. Bir ay boyunca geçerli. 10 GB dolunca, geçen gün doldu, internetiniz o gün bitiyor. Yani Wi-Fi'ye bağlanmak zorundasınız. Telefon internetini kullanamıyorsunuz ya da gidip o gün için ek internet almak zorundasınız. Viettel dediğimde bu. Hemen çıktı karşımıza. 5G birçok yerde çekiyor. Şu ana kadar hızdan kaynaklı ya da çekimden kaynaklı bir problem yaşamadım. 300 bin dong da işte 12 dolar civarı bir şey yapıyor. Bir aylık günlük 10 GB internet. Terminal burası arkadaşlar. Kasabanın terminali. Otobüs karşıya yanaştı. El etti dayı. Gel dedi böyle. Şimdi binelim. Bu geldiğim araç galiba ya. Plakadan tanıdım. Zaten iki tane araç var. Sanırım günde iki sefer oluyor. Hello, xin chào.
Xin chào.
Huh. Nasıl şapkam?
12 giờ 20 chú.
<laughs> Yakaladık da güzel. Bomboş gidiyor zaten. Geçen iki kişiydik otobüste. Yine en fazla 2 ya da 3 kişi oluruz. Koltuklar güzel. Şöyle hop yatak gibi yatıyor. Geçen de şöyle yatırdım zaten. Çok erken kalkmıştım. Uyudum ya, çok güzel uyudum geçen gelirken buraya.
Ay ay. Vay be. Yılan pazarında gördük ha. Şimdi o şeyi de göstermek istiyorum sizlere. Video öyle bitireyim arkadaşlar. Hani buraya gelmek isteyen biri varsa Ho Chi Minh'den 628 nolu otobüse bindikten sonra, gerçi son durakta inecek de o durağı da bir görün yani, o görün istiyorum. Orada bitiririz videomuzu. Taan şehrindeki terminale geldik şimdi arkadaşlar. Buradan kalkıyor otobüs. Buna biniyorsunuz, kasabaya gidiyorsunuz. Dönünce tekrardan buraya geliyor. 628 numaralı bu otobüslere binerek Ho Chi Minh şehrine gidiyorsunuz bu arada. Şöyle otobüse geçip oturuyorsunuz. 30 dong. İçeride parayı ödersiniz yolculuk esnasında. Şöyle çantamızı koyalım. Buradan zaten çok uzak değil. Bunu bir belediye otobüsü gibi de düşünebilirsiniz aslında. Şimdi yolculuk başlayınca bir tane görevli abla gelecek. Herkesten ücreti tahsil edecek. Sistem bu şekilde işliyor. Aslında diğer otobüste de sistem bu şekilde işliyor. Önceden gidip bilet almadım mesela. Bindim, ücreti sonradan ödedim. Dediğim gibi Saigon'dan buraya, yani Ho Chi Minh şehrinden Taan şehrine 30 dong. Buradan da kasabaya 70 dong, yani 100 dong yapıyor. O da 4 dolar fiyatı. Böyleydi arkadaşlar. Yani yılan pazarını da görmüş olduk. Umarım keyifli ve değişik bir video olmuştur sizler için de. Otobüsümüz de kalkıyor. Yolculuk bizi bekler. Ben birazcık gözleri kapatacağım, uyuyacağım. Sıcak çünkü insanı harbiden etkiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Adios amigos.
Còn một người nữa chú ơi.